Günaydın arkadaşlar.
Bu İngiliz kahvaltısı mı yoksa otelin bize oynadığı bir oyun mu bilmiyorum.
Ben fasulye bile aldım. Benimki yani hani kraliçe bu kadar İngilizdir. Kızarmış ekmek, fasulye. Pankek almadım çünkü Amerikan değil.
Meyve mesela, meyve kahvaltıda meyve biraz şov oldu bence.
<laughs> Bence de de ben var diye aldım. <laughs> Sosisler de var arkadaşlar. Burada olmayan bir İngiliz itemi ama biz onlardan yemedik. Çünkü gerçekten çok kötü gözüküyor. Nutella, yumurta.
Domuz gibi görünüyor yani, o kadar kötü görünüyor.
Hmm.
Ve arkadaşlar şey değil sadece. Ben de takarım da hadi takma, takmadığımda da olur. Ayşe gibi değilim sadece ama domuz çok kötü kokuyor arkadaşlar. Yani sokaklar falan rezalet kokuyor.
Evet, iğrenç.
O yüzden domuz işine hiç bulaşmıyoruz.
Şu da hayatınızda gördüğünüz en tatsız yumurta. Yeterli miktarda karabiberle kendine geliyor ama.
Yani tuz ve karabiber ekleyince şey oluyor. Yenecek kıvama geliyor.
Afiyet. Biz bugün Oxford'a gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar otelimiz bu. Otelimizin önünde böyle bir tane bottle refill çeşmesi var. Ama Cihan bas çeşme görünsün kanıtla. Çalışmıyor. Bilirsiniz çeşme medeniyettir arkadaşlar. Burada medeniyet birazcık eksik kalmış. Bottle'ımı da getirmiştim. Erikli Uludağ'ın zirvelerinden. Maalesef e, dolduramadık. Böyle çöp kovaları da litter, litterlar böyle. İçine atıyorsunuz. Hop gitti.
Bu çalışıyor ama çoğu çalışmıyor arkadaşlar.
Bye bye otel. Evet, Can böyle fırlatıyor.
Orada.
<laughs> Bağımlı. Hasta. Yeşilay reklamı.
Askerlikten alışkanlık cebe koy geç. Komando olarak yaptım askerliğimi ben. yirmi, yirmi beş gün.
Komando mu? yirmi beş yıl mı?
yirmi beş gün.
Güzel kariyer. Hiç anlatmıyorsun askerlik anılarını. Hadi kızlara askerlik anılarını anlat.
Kızların babası anlatırım ancak askerlik anılarını.
Müzede tanıştığım ablaya dedim ki abla videomu izle, belki onun yakını makını bir şey vardır. Görür beğenirsin. <laughs> İngilizce anlat askerlik anılarını.
Abla yaşlı ya.
Military memories.
Abla yaşlı. Aa, Barcelona.
Ablanın kendi değil, ablanın şeyi.
Bugün Barcelona'dayız.
Tapas. The Authentic Taste of Spain in London.
Tapas neydi ya?
Casa Fundada Lani bin dokuz yüz doksan bir.
Tapas neydi Ayşe?
Şu ekmeklere diyorlar herhalde. Arasına bakın mesela. Bir İtalyan restoranında fiyatlar böyle. Donut beş, beş buçuk.
Ben de hiç bakmadım fiyatlarına, neymiş?
Cream Catalana.
Burası restoran değil ki.
Evet, tapas işte Barcelona. Public notice.
Hayır yani.
Aa, ceza almış şey.
Abi dessert var diyor. Ha, menü değişiyormuş arkadaşlar, benim cahilliğim. O kafe tatlı menüsüymüş.
Bir anda şey oldu. İspanyolca oldu bakın. Huevos rotos.
Size şov yapayım diye dessert'ü düşünerek okudum. Az kalsın desert diyecektim.
<laughs> Çöl toprağı yiyorsun.
Mühür vurmuşlar. Üzücü. Barcelona'ya gidemeyeceğiz bugün.
Niye mühür vurmuşlar yazıyor mu?
Yazıyor orada, mail çıktısı vardı. C T R L P yapmış. P nerede? Aa, Rolling Pin Handmade Pasta. Burada pasta çok pahalı. İpini koparan İtalyan buraya gelip şey yapmaya gelmiş. Makarnacı açmaya gelmiş, çok pahalı.
Fiyatları düşük düşürememiş yani bu.
Düşmemiş işte. Ama İtal- bakın su. Arkadaşlar şu su.
Ama bizde makarna dünyanın en dandik şeyi olarak verildiği için bence bizde ucuz.
Can water. Ha şöyle kartonda iki kaşık makarna alayım, yiyeyim, karnımı doyurayım diyemiyorsunuz.
Bir güzel kalite.
Fancy restoranda soslu makarna yemek zorundasınız. Ya da pizza. Pizza da var gerçi. Pizza, dilim pizza şeyi bayağı var.
Burada kalem olarak en ucuz şey ne Ayşe? Yemeklerde. Sokaktaki sosis çiğ şey yap.
O dilim pizzalar bence.
O ben dilim pizza zaten şey bir şey ama. Yani birim fiyatı yüksek oluyor. Bir dilim pizza yiyorsun dört beş pound veriyorsan.
Şeyler o zaman. Bu meal deal'lar var ya, onlar bayağı uygun. Aha pazara geldik.
Ha, meal değil, evet.
Aha. Resmen ne bugün pazar pazarına geldik. Bakar mısın?
Senin kardeşin şuradan çakma falan olacak.
Varsa hemen <laughs> alayım. Vlogu izlemezse bilemez. Abi biz göçmen görmezsek rahat edemiyoruz. GoPro'mu şuradan tutayım da çalınmasın.
Ne kadar ayıp ya.
Daha az güvenli geldi.
Siyahi görünce.
Kalabalık diye ırkçı şey yapıyorsun bana.
Buna ikinci el bence bazıları.
Ben buradan kendime kıyafet bulurum.
Bir pound falan baksana.
üç pound. Aa, çok iyi. on pound.
İkinci el de pantolon, pantolon yüz seksen euro.
Şunları Gebze'de satıyorlar. altı yüz lira iyi.
Fiyatlar çok iyi.
Vallahi satıyorlar bunları.
Bir tanesi beş euro diyor Ayşe.
İki tanesi beş lira mı?
beş euro diyorum her şey. Pound.
Ondan ne alacağım canım?
beş pound'da Ayşe şey kahve içemiyoruz.
Evet, çok iyi.
Bunlar,
Moda Nisa. Bakar mısın?
bunlar senlik ya kazaklar Ayşe.
Hmm. Kaç pound? otuz euro diyor. yirmi beş pound. E, azıcık eli yüzü düzgün olan pahalıymış zaten. Şöyle ilerleyelim.
Onları zaten yukarı koymuşlar.
Paris Moda Haftası.
Çakma parfümcü bile var. On on bir pazar.
Belki free shop patlattık diyor değil mi adam?
yüzde beş yüz orijinal abla.
Abi Türkçe.
Vallahi. Hep Kazak. Kemal abi de Kazak doldurmuş.
İyisin değil mi?
Hı?
Türkiye'den mi getiriyorsun onu?
Yok. Türkiye'de getiremem ya.
Öyle mi? Nereden geliyor bunlar?
Burada işte o yani shoplarda kalanlar.
Ha, burada daha pahalı değil mi ya Türkiye'den?
Hı?
Burada daha pahalı değil mi Türkiye'den?
Türkiye'de bu ceketi kaç alabilir mesela? Toptancıya gitsen. Bana beş on dolardır en az, değil mi?
Ya beş on dolar çevirmem lazım kafamda. iki yüz lira. Yani bir beş on dolar bulamaz.
Burada yüz elli kuruş.
Evet, bulamazsın beş on dolar. yüz elli kuruş mu?
yüz elli kuruş beş liraya da satıyor.
Güzel ticaret yani. Forma bulabilir miyiz abi burada?
Hı?
Forma bulabilir miyiz? Forma.
Forma?
Ha ya, takım forması buralarda.
Yok. Ne forması?
Bir şey işte. Manchester City, Arsenal, Manchester United falan forması bulabilir miyiz?
Ya şimdi onlar o kopya olduğu için pazarda bulamaz. Çünkü yasaktır, satamaz.
Ha, anladım.
Yakaladılar mı hiç şansın yok.
Ama çakma bir şey bulamıyoruz yani.
Yok öyle çak, çakma satanlar var da. Onu
Anladım abi.
burada bir tane yakaladılar mı?
Her yerde çakma sattıkları için.
Ya Türkiye'de ben yazın gittim hatta. Da poloyu basmışlar.
Eminönü, Eminönü'nde falan döner yani.
Karış on beş lira ver.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hemen esnafla.
Pazar, pazarcıların karanlık dünyasını aydınlatma.
Adam yüz elli kuruş dedi herhalde, bir buçuk sentten, bir buçuk dolar, pound'dan bahsediyor adam herhalde.
yüz elli kuruş alıyormuş. <laughs>
beş pound'a satıyor. İyi ticaret ha.
Çok iyi. Bizim yeni meslek.
Nasıl Ayşe London tişörtleri?
Çok iyi. Bir pound alıyorum.
Neyse, yapılır.
İçinden öyle mi geçiyordu?
Yok, ağzımla dile getirmiş, ağzımla dile getirmişler yani.
Arkadaşlar hello. Şimdi bugünkü e, seyahatimiz hakkında detayları vereceğim size. Biz Paddington Station'a geldik. Eğer siz de Oxford'a gitmek isterseniz öncelikle Elizabeth Line'la Paddington Station'a gelip buradaki otomatlardan, otomat mı denir buna?
Tomat.
Ticket almanız gerekiyor. Biz aynı gün return'ü off day peak return, off peak day return'ü ticket aldık. Dört tane kağıt veriyor. Her yer kağıt. Bir tanesi, o kimliğim bile var. Bir tanesi gidiş ticket'ınız, bir tanesi dönüş ticket'ınız, iki tane de receipt veriyor. Ee, bu London Terminus to Oxford. Bu Ee, One Journey from Oxford. Bunları okutuyor, okutmadık. Normalde girişte kapılar kapalı, okutmanız gerekiyor.
Herhalde trenle kontrol edecekler.
Ama okutmadık. Trende e, böyle. Trenlerin şuralarında eğer bu koltuğu biri seçtiyse ışıklar var. Bu koltuğu biri seçmiş ama biz oturduk, belki gelmez.
Abi biz geçen sefer şeyden gelirken neydi?
Daha önce böyle riskler aldığımız olmuştu.
Leeds'ten Londra'ya gelirken de kırmızı koltukların arasında gidiş dönüş yapıyorduk.
<clears throat> Evet.
Ve kimse bizi kaldırmadı yerimizde. Herhalde ya gelmiyorlar.
Aynen. Ya da yalan yalandan yanıyor.
Bir yerde başka gördü.
Bilmiyoruz. Çeşitli şeyler olabilir. Şu ben ticket'ımı ayırayım da.
Bayağı bir sakin. Ama ben bu trenin kalkması daha çok bir yer var olduğunu düşünüyorum.
One Journey to Oxford.
Çünkü şey yok.
Ama çok sık tren görünüyordu.
Tren bomboş. Ama tren bomboş da trende oturacak yerler var. Yani mesela gelecek yazıyor. Kırmızı ışıklar var.
Başka station'a da gelebilirler. Bak London Paddington, evet.
Ama London to diyor.
To Didcot'a gidiyormuş. Hmm. Bilemedim. Bilemedim.
Oxford'a kadar full aslında.
Bye. Hello. Welcome to my channel.
Welcome my YouTube channel. Lütfen Semih gibi.
Welcome to my YouTube channel. Right now we are in Oxford. Trende az önce bir sosyalleştik, bir sosyalleştik. Ay, videomun az önceki kısmında bir tane kızın şey dediğini duymuşsunuzdur.
Bence buradan yürümedim.
Ay sizi çekebilirim isterseniz dediğini duymuşsunuzdur. O kızla sosyalleştik. Kız Meksikalı kız kardeşiyle beraber e, bulunuyorlar burada. Ailesi bunları gidin kardeşim, şey yavrularım okuyun diye buraya göndermiş. Kıza dedim ki ama dedi zaten bana sormadı kimse dedi. Sana sorsalardı ne yapardın dedim. O da dedi ki memleketime giderdim dedi. Meksika'nın şey var mı? Dın gibi bir müziği var mı? Neyse ondan sonra biraz sohbet muhabbet işte biz dedim engineers'ız ha dedim. Ee, çok zor falan dedi.
Ulan kendisi deniz biyoloğu olmak istiyormuş. Bize diyor ki
Evet, kendisi marine biologist ya da e, business okumak istiyor. Orayı detaylandırmamış. Business. Ne olursa. Çünkü marine biologist olmasını e, ailesi çok tasvip etmiyormuş. Bir tane daha kızla tanıştık. O da inanılmaz heyecanlı Asyalı bir küçük, bunlar lise öğrencisi bu arada. Yani üç yaşında falanlar. O da A-level okuyormuş. A-level, B-level. Ee, kanalımı izleyen cahil arkadaşlarım <laughs> bilmez. Açıklayalım. A-level'da ne yapmak istediğini biliyorsan daha e, narrow bir şey. üç tane class alıyorsun mesela. Daha çok vaktin oluyor ama daha az seçeneğin oluyor. B-level'da bir dünya dersin var ama daha fazla seçeneğin var gibi bir şey, e, gibi bir durum.
neye göre A-level, B-level seçiyor onu anlamadım ben ya.
Onlara kalmış.
İsmi olarak kalmış değil mi?
İşte sen ne yapmak istediğini biliyorsan mesela seçiyorsun.
Abi ne yapmak istediğini nasıl bilebilirim?
Abi bizim mesela sayısal sözel okuyup okumayacağını bilmiyorsun, hepsini alıyorsun gibi bir durum.
Tamam, tamam işte. Ben nasıl ne yapacağımı bilebilirim ki? Ben üç tane üniversite değiştirdim. Üç üniversiteden mezun oldum zaten.
Abi herkes senin gibi diyeceğim. Benim bazı arkadaşlarım üç yaşından beri ne olmak istediğini biliyordu ve oldular. Ben de şok içinde. Böyle bir seçeneğim olsa ben kesin B-level olurdum mesela.
Ne olmak istiyorlardı mesela bu insanlar?
Ben hayatım boyunca her şey olmak istemiştim.
Bunu insanlar ne olmak istiyordu oldular mesela?
Ay ne güzel bir park.
Ya benim ev hanımı olmak isteyen arkadaşlarım ev hanımı oldu.
O kız ya, mass diye ders alıyor. Şu an kütle diye ders mi olur? Şu parkı göstereyim dur.
Ben onu Math and Math anladım. Farklı iki ders mi bahs?
Ma- Math, Chemistry ve e, Math alıyormuş.
Bir şey ve Math dedi sanki ya.
And Math dedi işte.
Physics and Math mi? Öyle bir şey dedi sanki. Math.
Üç tane ders olması için. Neyse şimdi arkadaşlar Oxford Castle'a gideceğiz. Şuradan gideceğiz Can. Neyse şu köylü gibi yolun ortasından geçmeyeyim. Burası Oxford. Here you see me. Bak işte güzel bir yer.
Ha, daha kalabalıktır şimdi okul dönemi olduğu, okul şehri olduğu için de.
Pazar günü. Gidelim gel.
Şu an pazar günü sakin ya. Ve işin kötüsü mekanlarda kapalı arkadaşlar.
Bizim pizzacı açık, ben gördüm. on ikide açılacak.
Nereye gidiyoruz şu anda? Castle'a mı?
Ee, Oxford Castle'a gidiyoruz. Yes. Oxford Castle hakkında bir takım bilgiler. Burası zamanında Oxford'un kalesiymiş işte. Ondan sonra bir gün İngiltere'de sıradan bir gün iç savaş çıkıyor. İç savaş çıkınca diyorlar ki halk e, oylama yapıyor ve diyorlar ki demokrasi mi olsun monarşi mi kalsın? Oxford diyor ki monarşi kalsın kardeşim diyor. Ben çok memnunum monarşiden diyor. Sonra e, bu kaleyi, şu gördüğünüz kaleyi arkadaşlar hapishane olarak kullanıyorlar. Kim için? Demokrasi oyu verenler için.
Halk bu arada halk halk kullanmıyor aslında bu.
Monarşi.
Mona, yani şey kullanıyor.
Ha, evet.
Lordlar kullanıyor, kullanıyor.
Lordlar monarşi istiyor. Sonra da e, demokrasi diye destekleyenleri bu gördüğünüz kaleye hapsediyorlar ve çok uzun bir zaman, çok yakın tarihe kadar burası hapishane olarak kullanılmaya devam ediyor. Günümüzde müzeymiş kendisi. Ee, Oxford soğuktur şakaları da var. Az gülüyor. Kınayıcı gülüş.
Sen bu bilgileri kimden aldın?
Araştırdık Cihan'cığım. Öğrendim. Videoda izledim.
Ben, ben de araştırdım da ben böyle almadım. Şimdi seni bozmak, senin kanalında seni bozmak istemiyorum da.
Yo, başka bir şey biliyorsan söyleyebilirsin. Ben gelişime açık bir insanım.
Şöyle benim anladığım şu. Kral kendi direkt egemenliğini kurmak istiyor. Hatta şey muhabbetler, dini muhabbetler de var. Kral diyor ki benim dini haklarımdan diyor, Tanrı bana krala şey verdi diyor. Bu hakkı verdi diyor.
Yetki.
Bu yetkiyi verdi. O yüzden kral Tanrı'nın şeyi olmalıdır diyor. Yeryüzünde gölgeli olması muhabbet yapıyor.
Şuradan çıkabiliriz sanki.
O yüzden tek yetkili ben olmam gerekiyor diyor. Onlar diyor ki hayır kardeşim diyor. Tanrı krala yönetme yetkisi verdi ama bütün hakları vermedi. Lordlar da kendi haklarını kaybetmemek için iç savaş çıkartıyorlar. Kralla aralarında iç savaş çıkıyorlar. Sonra oylama sonucu kral yanlandı, yandaşlı olmasına rağmen çoğunluğu kaybedip şey yapıyor. Birinci Charles. Bu savaşı kaybediyor ve asılıyor. Windsor Kalesi'nde asılıyor.
Aha.
Windsor Kalesi şimdiki ailenin, Windsor ailesi aslında yönetiyor zaten.
Museum Shop var Cihan.
Onların şeyi. Sonra aslında e, meşrutiyete geçiyorlar gibi bir durum var.
Ha, benim söylediğimin aynısını söylediğin gibi geldi bana.
on yedinci yüzyıl. Ama sen şey dedin.
Biraz daha çok detaylı.
Sen şey dedin.
Aa bak adam öldürme şey.
Halk sen halk e, demokrasi istiyor. Sonra demokrasileri içeri atıyorlar gibi. Hayır, kral, lordlar demokrasi.
Tamam, benim, benim kanalım anladı.
Demokrasi, demokrasi istiyor.
Bu ne?
Hakları kendisine kaybediyor.
Civil War Parliamentary Prisons are
İşte on yedinci yüzyıl.
Hop. Hop. Böyle bir yer.
Burası da mahkumların böyle Cihan gibi volta attığı hapishane bahçesi. Gün şey arkadaşlarımıza bilgi vereyim. Arkadaşlar Saint Church e, çek geldik. Burası en büyük ve en bilindik kolej Oxford'daki. Burada aslında şey de şu, yapıda şu. E, bir sürü kolej var. Bayağı bir sürü. Bunların hepsi birleşiyor ve Oxford'u oluşturuyor. Bu da onlardan bir tanesi. Burada e, bir çan var. Aynı zamanda içinde church'ü de var. E, bu çan yüz bir kez çalıyormuş öğrencilere şey olarak.
İnşallah yüz bir pound değildir fiyatı. Fiyatına bakacağım.
Bu da mı paralı? Burada her yer pahalı, şey paralı arkadaşlar.
Paralıdır herhalde. Neydi burası?
Saint Church. Dın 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 dın.
Bir de Saint Church mü?
Evet. Saint Church. Burayla ilgili size söylemem gereken başka bir şey var mı? Hemen kontrol ediyorum. Ha, Harry Potter burada çekilmiş.
Saint Al Aldates.
Buranın e, Great Hall galiba buradan inspire olmuş.
Şu Saint Aldates Church mü?
Yok, Christ Church. Sorry, Saint Church değil, Christ Church.
Chris pardon.
Şurada gel kapıda bakalım fee ne kadarmış.
yirmi pound.
Pahalı. Her şey yirmi pound. iki yüz pound'a mı çıkacağız burada? <clears throat> Great Hall buradan esinlenmiş. Çok kolej içinde ayrıca bir katedral var. Oxford'un en ünlü ve en eski koleji. Kapıdan bakabiliriz ya, gel bakalım. Sen girmek ister miydin bu arada ama çok yer var yani. Hepsi yirmi pound vermek.
Ben de böyle sağdan.
Burada karşıdan karşıya geçmek biraz zor. Nereye bakacağınızı bilmek de vakit alıyor. Free bir yeri yok mu? Aa, kapalıymış visiting'e.
Ne, nasıl girdi?
Onlar başka bir şey herhalde. Monday, Saturday, Sunday. on dört on altı otuz arası. Şöyle etrafı gösterelim. Burayla alakalı bir infon var mı Cihan'cığım verecek?
Infom yok da çok iyiymiş ya.
Radcliffe kamera burası. Bu arazi eskiden çok zengin şeyli bir e, dişçiye, varlıklı bir dişçiye aitmiş. Dişçi buraya bağışlamış bunları. Bunun içi kütüphane.
Tamam.
Buraya bunlar inşa edilmiş işte sonradan civarına bu Radcliffe kamerası, kamerası da. Ee, en büyük kütüphane değil ama en turistik kütüphane. Herkes burada fotoğraf çekiyor işte Oxford dediğinizde akıllara gelen spot buymuş arkadaşlar. Böyle bir yer.
Ne para varmış ya.
Zamanında <laughs> okuyacaktın işte. Şimdi bir önemi yok. <laughs> Şimdi doktor da olsam max bir ev.
En son dinsiz. Siz olan en son bu.
Hmm. Hello. Arkadaşlar bu köprünün adı Bridge of Sighs. Yani Türkçesine Ahlar Köprüsü gibi bir şey. Niye?
İlk defa duyuyorum.
Biliyor musun? Venedik'te bu köprünün bir değişiği varmış.
Ahlar ki.
Çok meşhur bir tane Bridge of Sighs varmış Venedik'te. Ben bilmiyordum. Onun bir farklısını buraya yapmak istemişler. Yapı olarak hiç benzemiyormuş. Orayı bilmediğim için kendi yorumumu katamayacağım. Venedik'teki şöyleymiş. İnsanları idam mahkumlarını en son ölmeye götürürken, asmaya götürürken o köprüden geçiriyorlarmış. Bir tane camı var şu ortadaki gibi. Oradan son bir kez Venedik'e bakıp iç çekiyorlar. Ah ulan diyorlar ve ölmeye gidiyorlar. Bu da ama bu iki kolej arasında şeymiş, köprüymüş. Bu başka bir işe yaramıyor. Yani öğrencileri ölmeye götürmüyorlar. Bu kadar. Burada insanlar fotoğraf çekiyor.
İnşallah.
Arkadaşlar yemeğe geldik.
Thank you.
Çok güzel bir pizza aldık. Cihan jalapenolu ve ekstra cheese aldı.
Evet.
Ben zeytin mantar margarita üzerine istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Margarita dokuz pound fix üzerine e, elli cent cent.
ellişer sent vererek malzeme ekletebiliyorsun.
Aynen. Malzemeleri arttırıyorsunuz. Çok güzel kokuyor.
Aslında Green Transpo gibi satıyorlar pizzayı.
<laughs> O ne demek?
Şey usulü, terzi usulü.
Ha, tailor made'de.
Zaten tailor made yazıyor.
Sa- e, Sartorelli İtalyanca'da küçük terziler demekmiş bu. Böyle bir yer.
Ama benimki aşırı
Çok güzel görünüyor. Hadi bye.
kesin.
Cihan'cım konnichiwa.
Merhaba, ben
Çince bilseydim ne demek olduğunu öyle söylerdim ama maalesef onu bilmiyorum. Chinatown'dayız arkadaşlar.
yaşasın ırkımız için arada kırkımız Ayşe. O yüzden sana konnichiwa olarak cevap vermeyeceğim.
Dıngırın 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 dıngırın.
Sana dans eden kurt gibi cevap vermek isterdim ama sosyal...
Az önce bana siyahi bir abi omuz attı.
Tamam, senin dertlerini konuşalım. Benim dertlerimi konuşmayalım, boş ver.
<laughs> Söyle tamam hadi söyle.
Ya sana bir dans eden kurt gibi cevap vermek isterdim ama şu an sosyal anksiyetem bu kalabalıkta dans ettirmiyor beni.
Söyle hadi. Uluyacak mıydın?
Burası böyle bir yer arkadaşlar. Böyle hafif Çin müzikleri falan çalsa arkada güzel olmaz mıydı sence de?
Japon müzikleri çalsa daha çok eğlenirdim mesela.
Ne müzikleri?
Japon. Bu niye insanlar suratını öksürüyor senin ya?
Bana da oldu. Buradan bir kişi döneceğiz gibi birimizden biri ya dayak yiyip ya da elenecek.
Trump gibi Chinese virus kapacağız ya.
Yüzümüz. <laughs>
Because he came from China diye.
Bye. Yemek yiyeceğiz burada da daha yeni yedik sayılır, o yüzden biraz geziyoruz acıkmak için. Şu arabalardan uzak durun.